Sevgili velilerimiz merhaba. Ben Kübra öğretmen. Merve öğretmeni de zaten tanıyorsunuzdur. Sizlere bugün 9 taş oyununu uygulamalı olarak göstereceğiz. Bizler 9 tane nohut ve 9 tane mısır kullandık. Fasulye bulamadım, o yüzden mısır ve nohut kullandık. Siz istediğiniz herhangi iki farklı bakliyat olabilir veya taş olabilir, fark etmez. Ne isterseniz kullanabilirsiniz. Öncelikle tahtasını oluşturmak için büyük bir kare çizdim. Karenin içerisine daha küçük bir kare çizdim. Çizimim çok iyi değil. <laughs>
Öğretmenim bunu PDF halinde atarız isterlerse.
Tabii tabii atacağım. İçerisine de küçük bir tane kare çizdim ve bu kareler birleşiyorlar. Birbirlerine denk düşüyorlar. Ve birleşim noktalarında da taşları koyabileceğimiz yerleri çizdim. 9 taşı genelde çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama nasıl oynanılır 9 taş oyunu? Okulumuzda var zaten ama ben hazır bir oyun üzerinden göstermek istemedim. Belki evde yoktur diye. Siz de isterseniz tasarlayabilirsiniz. Öncelikle benim 9 taşım ve rakibimin 9 taşı var. Amacım ne peki? 9 taşta amacım ne? Amacım 3 tane taşımı bu şekilde dikey veya yatay şekilde yan yana getirmeyi amaçlıyorum. Fakat bu 3 tanesi tek bir çizgi üzerinde olması gerektiği için şu an tek bir çizgi üzerinde değil. Bu üçlemiş sayılmıyoruz. Üçlediğimde ne oluyor peki? Yani daha önemlisi de bu. Üçlediğimde rakibimin diyelim ki burada 2 tane taşı var ve ben 3 tane taşımı yan yana getirebildim. Rakibimin bir taşını alıyorum. Rakibimin bir taşını daha dizerken de alabiliyorum bu arada. Rakibin bir taşını aldım. Devam ettim. Yine üçlemeye devam ettim. En son olarak rakibimin 2 tane taşı kaldığında oyun bitiyor. Çünkü rakibimin üçlü yapma ihtimali kalmıyor. Biz isterseniz Merve öğretmenim de bilmiyor çok. Birlikte bir dizelim.
Nasıl dizeceğiz? Sırayla mı?
Öğretmenim taş kağıt makas yapıyoruz önce.
Tamam.
Ben kazandım.
Tamam, başla.
Başlıyorum. Ben taşımı bir tane böyle koydum.
Rastgele, rastgele koyuyoruz herhalde.
Rastgele koyma durumu da şöyle. Koyarken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ben şimdi iki tanesini böyle koydum.
Tabii sonrasını düşünmem lazım, değil mi?
Tabii ki de. Evet, şimdi ben eğer siz buraya koymasaydınız ben 3 tane koyacaktım ve bitirecektim. Sonra devam ediyorum. Ben buraya koydum.
Tamam. Ben de şuraya koyayım.
Evet. Çok fazla içeriye doğru oynarsa çocuklarınızı lütfen uyarın. İçeriye doğru oynarsa oyunu çok kısıtlamış olursunuz. Köşeleri kullanmaya lütfen onlara öğretin. Evet, Merve öğretmen şimdi yani ben eğer buraya koymazsam kesinlikle bir üçlü yapacak ve engelleyemeyeceğim onu.
Ama buraya koyarım. Üçlü yaptım.
Üçlü yaptı. Şimdi öğretmenim dizerken üçlü yaptığınız için benim bir taşımı alabilirsiniz.
Ha, tamam.
Evet, dizerken üçlü yapabiliyoruz.
Şunu alabilir miyim?
Tabii istediğiniz taşımı alabilirsiniz öğretmenim. Koydum.
Tamam.
Evet. Ben de şimdi Merve öğretmen göremedi. Bir tane üçlü yaptım.
Ha, görmedi, evet.
Aa, falan. <laughs> Üçlü yaptım. Onun üçlüsünü bozamıyorum. En önemli kurallarımızdan biri üçlüsünü bozamazsınız rakibinizin.
He.
O yüzden üçlü olmayan yerden bir tane taşını almayı tercih ettim. Ama yanlış taş aldım tabii ki. Şu an hata yapamam. Buradan taşını aldım. Evet. Buyurun. Yeniden koydu. Devam ediyoruz. Oyunumuz bu şekilde. Devam ediyoruz. Taşlarımızı dizdikten sonra diyelim hocam hızlı dizelim. Olur mu?
Tamam, rastgele koydum şu anda.
Rastgele koyduk. Rastgele koyduk. Taşlarımızın hepsini yerleştirdik. Daha sonra diyelim ki en son hamleyi ben yapmıştım. Taşlarımı bir tane bir birim ilerletmem gerekiyor.
Birim.
Oradan oraya birer birim ilerlettim. Bu şekilde de hamleleri devam ediyoruz. Öğretmenim bir tane hamle yapar mısınız? Bir birim ilerleterek.
Tabii.
Buyurun. Evet, sürekli böyle oluyor. Diyelim ki rakibimin 3 tane taşı kaldı.
Üç dedim, bir tane aldım mesela.
Evet, hep üçlediğimizde bir taşını alıyoruz. Diyelim ki oyunumuz devam etti ve ben Merve öğretmenin bir sürü taşını almışım. Sadece 3 tane mısırı kalmış. İşte şimdi Merve öğretmen taşlarını istediği yere hareket ettirebiliyor. Bu da ne demek? Bir birim değil de istediği kadar birim hareket ettirmesi demek.
Yani mesela aynı anda şunu alıp şuraya götürebilir miyim?
Öğretmenim tek bir hamleyi buradan yapmak zorunda değilsiniz. İstersen alıp direkt böyle götürebilirsin.
He, anladım.
Ya da işte benim işi yapmamı engellemek için diyelim ki benim taşım burada.
Ortasına koyuyorum.
Ortasına koyabilirsin. 3 tane taşı kaldığında 3 taşı kalan kişi taşlarını istediği yere hareket ettirebiliyor. Ve 2 taşımız kaldığında oyun bitiyor. Öğretmenim tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bol eğlenceli bir oyun akşamı diliyorum sizlere. İyi akşamlar dilerim.